Merhabalar. Hepinizin ezberlediği gibi koronavirüs salgını ilk olarak 2019 Aralık ayında Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıktı. Türkiye'ye ulaşması Mart ayını buldu. Çin'de ortaya çıktığı andan itibaren endişe içinde takip ettiğimiz virüs yanı başımızda beliriverdi. Koronavirüsün Türkiye'ye gelmesiyle beraber açı okulları olarak 23 Mart itibariyle uzaktan eğitim uygulamasına başladık. Bizim ve çocukların alışkanlıklarımızın bir anda değişmesi ve birkaç hafta bu sürece alışmamız zor oldu. Uzaktan eğitimimizin eksiksiz ve kesintisiz yapılması için altyapımızı düzgün kurduk. Dersleri olabildiğince kendi ders öğretmenlerinin anlatmalarını ve derslerin zamanında yapılmasını sağladık. Açı okulları olarak uzaktan eğitim sürecini başarıyla yürütmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepimiz hayatımızda birçok değişiklik yapmak zorunda kaldık. Hayatımızda bir takım değişiklikler yapmak zorunda olduğumuzda yine de olabildiğince rutinimizi korumaya çalışmak, en iyi şekilde bu rutini korumak işe yarayacaktır. Bu anlamda öğrencilerimize olabildiğince evde rutinlerini korumalarını tavsiye ediyorum. Velilerimizden ise evlerden bize ayna tutmasını istiyorum. İlk önce çocuklarımıza ders için uygun ortam hazırlamalıyız. Ders saati içerisinde çocukların dikkatini dağıtmamak adına gürültülü eylemlerden kaçınmalıyız. Öğrenciler eğitimlerini dijital ortamda alırken öğretmenlerin eğitim sürecine aktif katılımı sınırlanmış olur. Öğrencilerin dijital ortamda aldıkları eğitimlerin yüz yüze telafilerinin yapılacağı düşünüldüğünde öğretmen, öğrenci ve veli arasındaki iletişimin kopmaması gerektiği söylenebilir. Öğrencinin sosyal ve psikolojik anlamda yaşadığı sorunlar ve aksaklıkların öğretmene aktarılması daha sonra yapılacak telafi eğitimlerinin etkisini ve verimliliğini artıracaktır. Bu noktada veli-öğretmen iletişiminin önemi öne çıkmaktadır. Öğrencinin eğitime verilen arada evde olduğu ve tüm süreci veli gözetiminde geçirdiği düşünüldüğünde velinin süreçle ilgili detayları öğretmenle paylaşması gerekmektedir. Bu paylaşım öğrenciyi rahatsız edici boyutta olmamalı.
Öğrencinin iyi olma halini etkilememelidir. Öğrencilerimiz online derslerin yapıldığı saatler dışında rehber, danışman öğretmeni ya da kendi hazırladıkları bir program üzerinde ilerleyebilirler. Sınav yaklaştıkça ve içinde bulunduğumuz süreçten dolayı veli ve öğrencilerimizin kaygıları bir üst seviyeye taşınmıştır. Bu noktada kaygıyla ilgili öğrenci ve velilerimize bazı tavsiyelerde bulunacağım. Öncelikle öğrencilerimizden başlamak istiyorum. Sınav kaygısı pek çok öğrenci tarafından yaşanır. Sınav kaygısına neden olabilecek farklı alanlar vardır. Bunlardan birincisi yaşam tarzıdır. Yani kötü beslenme, aşırı şeker, kahve tüketimi, uykusuzluk, yetersiz dinlenme, yeni bilgiyi öğrenmeyi engelleyebilir. Dikkat ve odaklanmayı azaltır. İkincisi, yetersiz öğrenme ve bilgi ihtiyacıdır. Herhangi bir dersle ilgili yetersiz öğrenme kaygıyı artıran en önemli faktörler arasındadır. Üçüncüsü ders çalışma tarzıdır. Öğrencinin nasıl çalıştığı çalışma süresi kadar önemlidir. Yetersiz çalışma, ezberlemeye çalışma, müzik dinlerken çalışma, konuyu tam olarak anlamadan soru çözme ve tekrar etmeme kaygıyı artırır. Sınav sonuçları hakkında saplantılı düşünceler ve verimsiz çalışma alışkanlıkları, ödevlerden kaçmaya çalışma, ders çalışmayı engeller. Gelelim sınav kaygısıyla baş etmek için neler yapılabilir? Birincisi, etkili çalışmak gerekir. Öğrencinin kendine ve günlük yaşantısına uygun bir plan yapması çalışmadaki verimliliği artırır arkadaşlar. Düzenli planlanmış çalışma için eğitimciler 50'şer dakikalık seanslar için 5-10 dakikalık aralar öneriyorlar. İkincisi, olumsuz düşüncelerinizin yerine gerçekçi, olumlu düşünceler koyun. Üçüncüsü, kendinize uygun bir sınav stratejisi belirleyin. Deneme sınavlarına girerek ve sınav sonunda davranışlarınızı değerlendirerek başarınızı yükseltecek en iyi stratejiyi geliştirebilirsiniz. Peki nasıl yapacağız bunu? Size verilen sınav süresini ne kadar verimli kullanıyorsunuz? Hangi derslerde eksiğiniz var? Bulunduğunuz ortamdaki dikkat dağıtıcı faktörleri nasıl görmezden gelerek odaklanabilirsiniz? Bunları belirleyin. Şunu unutmayın. Şunu unutmayın arkadaşlar. Kaygı sizi Motive eder ama hafif olan kaygı, başarıyı artırır ama hafif olan kaygı. Aşırı kaygı ise başarısızlığı getirir. Sayın velilerimiz, sınav sonucuyla ilgili belirsizliğin olması öğrenci kadar sizlerin de kaygı yaşamanıza neden olmaktadır. Bu kaygı anne babaların çocuklarının okul ve sınava hazırlanmaları ile ilgili çocuklarını denetim altına almakla başlamaktadır. Bu da gençlerin daha fazla baskı hissetmelerine, kaygının artmasına neden olabilir. Kaygıyı artırmasa bile anne babalarıyla ilişkiyi zorlayabilir. 1. Sınav öncesinde sınavın sonucunda olabileceklerle ilgili konuşulması sınav sürecine olumlu bir etkiden çok olumsuz etki yapar. Önemli olan sınav anında öğrencinin potansiyelini en iyi şekilde kullanabilmesi olduğunu sakın unutmayın değerli velilerimiz. 2. Anne baba olarak çocuğunuzla ilgili beklentiniz gerçekçi olmalıdır. Bunun için çocuğunuzu iyi tanımalı, neyi başarıp neyi başaramayacağını bilmeli, onu özgün kişiliği içinde değerlendirebilmelisiniz. Çocuklarınızı hiçbir zaman başkalarıyla kıyaslamayın. Her bir bireyin diğerlerinden farklı kişilik ve potansiyele sahip olduğunu unutmayın. Dayının kızı Boğaziçi'ne girdi, sen de oraya girmelisin türünde yaklaşımlar çocuğunuza zarar verebilir. Komşunun kızı gece 2'ye kadar çalışıyormuş. Bütün gece ışığın açık olduğunu görüyorum. Üstelik ev işlerinde annesine de yardım ediyor. Onların ekonomik durumları da iyi değil ama çocuk zehir gibi nasıl da çalışıyor. Sen neden çalışmıyorsun anlamıyorum. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Kendine ait odan var. Odanda hiçbir eksiğin yok. Her istediğini yapıyoruz ama yine de seni çalıştıramıyoruz. Türünde bir konuşma genellikle tartışmayla biter. Çocuğunuzu sadece kendisiyle karşılaştırmalısınız. Yani önceki başarısı, önceki davranış biçimleriyle şimdiki durumunu karşılaştırmak daha olumlu sonuçlar verecektir. Üstelik çocuğunuzu başkalarıyla karşılaştırdığınız zaman onların da sizi başka anne babalarla karşılaştırma hakkı doğacaktır. Övgüde ve eleştiride sakın aşırıya kaçmayın. Kişiliğe değil davranışa odaklanın. Genelleme yapmayın. Çocuğunuza güvenin. Davranışlarından ve bunların sonuçlarından kendilerinin sorumlu olduğunu unutmayın. Çocuğunuza sadece destek olun.
Sınav döneminde sakin ve huzurlu bir aile ortamı başarıyı artırabilir. Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bu süreci en kısa zamanda en sağlıklı şekilde atlatmak ve yaşamımızın, özgürlüğümüzün iplerini yeniden elimize almak dileğiyle sağlıklı günler, sevgiler.